Bu bölümde yirmi birinci Yüzyıl Türkiye Enstitüsü Strateji Kurulu üyesi Sayın Ünal Atabay konuğumuz. Efendim hoş geldiniz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Mehmet Bey, hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ee, şimdi e, öncelikle bir Kazakistan'ı konuşalım isterim. E, ardından da bugünün epey bir haber akışı da var, önümde duruyor. E, NATO-Rusya gündemi e, var. E, temaslar da sıklaştı. E, bazı ufak tefek ayrıntılar da netleşmeye başlıyor ama isterseniz Kazakistan konusu biraz da e, nasıl diyelim son e, sonlanmaya, sönümlenmeye doğru gidiyor olaylar. E, fakat üzerinde konuşulacak e, birçok şey var e, elbette. Siz bu e, hem olayın başlangıcını, gelişimini ve hızla sona ermesini, hızla bastırılmasını nasıl gördünüz, nasıl değerlendirdiniz? Buradan başlayalım.
Şimdi Mehmet Bey, tabii Kazakistan Türk dünyası içinde önemli bir ülke. E, zaten biliyorsunuz Türk Devletleri Teşkilatı Aralık ayı içerisinde yeniden yapılandı ve Türk Devletleri Teşkilatı adını aldı. Kazakistan da bunun önemli bir üyesi, Türkiye dahil. Merkezi de İstanbul'da biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu yönüyle de tabii sadece Türkiye açısından değil, Türk dünyası açısından da Kazakistan önemli bir ülke. Çünkü istikrar açısından e, ülkede yaklaşık e, yani Sovyetler Birliği'nden ayrıldıktan sonra işte bin dokuz yüz doksan altılı yıllarda kısmen meydana gelen olaylar haricinde e, kısmi yani Kazakistan'ın doğusunda meydana gelen işçi hareketlerinin dışında e, önemli bir olay olmamıştı.
Hı hı.
E, biraz da suskun, sessiz e, bir ülke görünümündeydi. E, ancak tabii birden olayların ani bir şekilde patlaması ve çok süratli bir şekilde ülke satına yayılması bütün dünyanın dikkatini çekti. Tabii Türkiye olarak da dikkatlerimizi ve kulaklarımızı açıkçası o istikamete çevirdik ve günlerce tartışıldı bu konu. Tabii şimdi sönümlenme noktasına bir yatışma durumu söz konusu. Hı hı. Ama tabii bundan sonra e, yeni olaylara gebe bir e, durum var mıdır yok mudur önümüzdeki, önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama e, Kazakistan kendi içinde en azından bu meydana gelen olaylardan büyük bir ders çıkarıp E, bundan sonraki e, yönetim üzerinde, yönetim şeklinde, e, ülkenin ekonomisi üzerinde e, veya siyasal anlamda alınacak bazı tedbirler elbette olacaktır. Zaten bunu e, Tokayev mecliste e, bir paket açıklaması da bulundu. Tabii bu ne kadar gerçekleşir, ne kadar gerçekleşmez, bu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Tabii bunun aynı zamanda e, halka verilen vaatler ve gerçekleşmesi nezdinde de istikrar devam edecek veya yeni bir bazı olaylara tekrar gebe olabilir.
Hı hı.
Ama şimdi şunu da e, açıkçası e, doğru tespit yapmamız lazım. Şimdi Kazakistan'da olaylar başlayınca herkes kendi istikametinden, kendi zaviyesinden veya bulunduğu konumdan bakarak bir değerlendirme yapmaya çalıştı. Yani işte Amerika karıştırdı, Rusya karıştırdı, Çin karıştırdı veya hayır bu üç aktör de değil, İngilizler M on altı karıştırdı.
Hı hı.
E bu da değil, e, ülke içerisinde spontane kendiliğinden e, bir halk hareketi şeklinde. Yani birçok değerlendirme yapıldı.
Hı hı.
Ama e, ortak nokta şu. Bir defa gelir dağılımı, adaletsizliği, e, işsizlik, e, gelir dağılımı dediğim uçurumun var olması halk arasında, e, bu, bunun çok önemli, yani ekonomik sebepler bir diğer adıyla ifade edebiliriz.
Hı hı.
Aynı zamanda bir yönetim sistematiğiyle de ilgili sorunu olduğu e, ortaya çıktı.
Hı hı.
Şimdi böyle ülkelerde genelde e, dışarıdan manipüle edebilirsiniz. Potansiyel olarak bu tür olaylara hazır olurlar. Yani olaylara gebe olur ülke.
Hı hı.
E, istismar edilebilir. Her türlü olaylara açık hale gelir. E, önemli olan ülkenin bunu e, dışarıdan manipüle edilecek veya kullanılabilecek hale getirmemek de o ülkenin yönetiminin ve halkın elinde.
Hı hı.
Yani siz bunu e, elverişli hale, olaylara gebe, elverişli hale getirir, böyle bir potansiyel yaratırsanız e, sizi M on altı örgütü de e, kullanır, Amerikalılar da kullanır, Ruslar da kullanır, yani herkes kullanır. Yani sizin e, ülkenizde e, herhangi bir olay yaratmak için e, e, bunu, bunu açıkçası halk tabiriyle söylüyorum, taşırlar yani, bu, bu gerçek. Şimdi burada e, Kazakistan'da tabii otuz yıllık Nazarbayev iktidarının çok acı sonuçları bunlar aslında.
Hı hı.
Yani bunu da kabul etmek lazım.
Tokayev de buna işaret etti meclisteki konuşmasında.
E, Tokayev de bunu zaten teslim etti, işaret etti.
Açık söyledi.
Yani beraber çalıştılar, yıllarca birlikte oldular. Ama ha, Tokayev manevra yaptı veya işte birlikte çalıştığı e, veya kendi konumunu bugün için muhafaza etmek adına bilemiyorum. Önümüzdeki günlerde bunu göreceğiz. Veya halk bunu ne kadar Tokayev'in bu söylediğini de gerçekçi ve kabul edilebilir e, görerek bunu da kabul edecek, onu da bilmiyoruz.
Hı hı.
Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama bu halk hareketi e, Mehmet Bey Siyasal ve ekonomik. Yani siyasal derken ideolojik yanı yok. Onu ifade edeyim. Benim gördüğüm radikal dini bir e, zemin de yok e, Kazakistan'da. Evet, doğu tarafında özellikle işte Uygurların yaşadığı bölgede altı yedi milyon civarında nüfusu var. Bu bölgede radikal dini bazı örgütlerin orada e, tahkimat yaptığı, örgütlendiği, kısmen de olsun altyapısı olduğu yönde bilgiler var.
Hı hı. Hı hı.
Ama ülkesel anlamda Kazakistan coğrafyası üzerinde kitlesel hareketleri yönetecek ve yönlendirecek bir kapasiteleri yok.
Hı hı.
E, bu açıdan baktığımızda yani bir
Bu bir ders diyorsunuz. Yani e, toplumsal taleplerin e, birikmesi ya da e, ülke içerisinde yönetim anlamında da sıkışmaların olması sizi diyorsunuz e, başka suistimallere de işte bir anda silahlar çıktı, bir şeyler oldu vesaire. Hepimiz gördük bunları. Açık bırakıyor şeklinde bir tespitiniz var o zaman.
evet yani siz bunu açık bıraktığınızda bu istismar edilen bir alan açmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Tabii kim istismar etmiş olabilir? E, tabii Kazakistan'da e, şunu biliyoruz. E, Batı'ya angaje edilmiş, Batı tarafından kullanılabilecek, yönlendirilebilecek, yönlendirilecek bazı S T K dediğimiz sivil toplum örgütleri e, yapılanmaları var. Bunu biliyoruz. E, bu yapılanmaları, örgütlenmeler olmuş mudur? Olmuştur. Batı bunu yapar biliyorsunuz. Bu fırsatı bulduğu zaman. Yani Batı'dan bu, bu tür şeyler gelir.
Kaçırmaz.
E, e, yani e, bu Kazakistan özellikle coğrafi konumu e, bu tür istismar edilmek için de e, uygun bir coğrafi alanı var. Geniş coğrafyası var ama nüfus sayı, nüfusu on dokuz yirmi milyona yakın e, büyük coğrafyada baktığımız zaman haritada bizim Türkiye'nin e, aşağı yukarı on efendim?
İstanbul kadar. Nüfusun toplamı İstanbul kadar ama yüz ölçümü üç katı kadar galiba Türkiye'nin. Tam.
Evet, yani yüz ölçümü işte e, yani buna baktığımız zaman e, bu toprakları kontrol etmeniz çok mümkün değil. Mümbit arazileri var, tarıma vesaire. Yeraltı kaynakları iştah kabartıyor. Ama coğrafi konumu da küresel aktörlerin e, odaklandığı bir yer. Yani Çin, Rusya üçgeni, Amerika üçgeninin arasında e, bir konuma da sahip. Şimdi Asya Pasifik bölgesinde Amerika'nın biliyorsunuz Çin'i kuşatma hamleleri var.
Hı hı.
Asya Pasifik bölgesindeki bu hamlesini kuzeyden de Kazakistan veya Türkiye Cumhuriyetler bölgesinden tamamlamak ister Amerika Birleşik Devletleri.
Hı, böyle de bir parçası var diyorsunuz bu kuşatmanın bir parçası olarak.
E, tabii bu bu parçası var. Yani siz Asya Pasifik'in tek başına pazuyu oturttuğunuz zaman e, bir ayağı eksik kalır. E, dolayısıyla kuzey ayağına da bakmak ister e, Çin'in kuzeyinden.
Hı hı.
E, bu yönüyle de e, burada e, bir e, Rusya'nın veya Çin'in kontrolünden e, çok angaje olmayan bir Kazakistan'ın bir Kazakistan yönetimini arzu eder Amerika veya Batı.
Hı hı.
E, Şimdi bu, bu deneme e, hamlesi olmuş olabilir. Tabii toplumsal hareketlerde biliyorsunuz e, lider çıkaramadığınız takdirde dağılabiliyorsunuz veya hı hı. toplumsal hareketler iyi sevk ve idare edilmediği zaman e, sönümlenebiliyor. E, bu tür e, Amerika'nın kontrolünde bir eylem harekette geliştirilmiş olabilir. Tabii bu araştırmalar sonucunda bunu Tokayev açıkçası bir rapor halinde muhtemelen kamuoyuna, dünyaya açıklayacaktır. Ben e, onu biliyorum. Çalışmalar hı hı. devam ediyor. Bir araştırma komisyonu kuruldu.
Hı hı.
E, bu, bu neticeye ulaşacaktır. Tabii Rusya açısından baktığımız zaman e, genelde şöyle bir tepki var. Rusya buraya asker gönderdi, Türk Cumhuriyetleri'nden veya Türkiye'den de gidebilirdi şeklinde bir tepki var. E, ama tabii bir gerçeği de görmemiz lazım. Evet, gidebilirdi, gitsin. Ama Türk, Türk e, Dünyası Teşkilatı, Türk Devletleri Teşkilatı'nın bir askeri gücü, bir savunma gücü yapılanması yok. Oluşturulmadı henüz. Bu belki önümüzdeki dönem içerisinde adım adım oluşturulabilir, olacaktır. O başka bir program. Ee, şu, şu aşamada sosyoekonomik seviyedeki bir, sosyokültürel seviyedeki bir faaliyet Türk Dünyası Teşkilatı.
Birliktelik.
Ee, yani bunun ne kadar da yavaş ilerlediğini de biliyoruz. Ama öte yandan Rusya'nın bir kolektif güvenlik teşkilatı dediğimiz bir e, savunma gücü, güvenlik teşkilatı oluşturmuşlar kendi aralarında.
Hı hı.
Kim bunlar?
Hali hazırda var ve çalışıyor.
İşte var ve çalışıyor.
Gördüğümüz üzere.
Bir mekanizma, yani bir mekanizması var.
Hı hı.
E, Rusya işte Ermenistan e, var. E, ondan sonra e, Tacikistan, e, Kırgızistan, Belarus, e, Kazakistan var.
Hı hı. Belarus. Hı hı.
Kazakistan da zaten o ülkenin, e, o teşkilatın evet üyesi.
Kurucu üyesi.
Şimdi yani iki, dört, beş ülke, Rusya ile beraber altı ülke. Şimdi bu teşkilattan yardım talebinde bulundu.
Hı hı.
Zaten onların anlaşmaları bu şekilde. Siz dördüncü maddesinde bunu imzalamışsınız. Zaten anlaşmaya imza atmış Kazakistan.
Hı hı.
Şimdi niye davet etti diye bir şey çıkıyor. E, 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 hassasiyetlerinden.
Belki Türk kamuoyu e, Sayın Atabay konuyu çok bilmediği için de olabilir. Yani meseleyi.
Tabii.
Hı hı.
Elbette hassasiyetlerinden tabii ki. Yani biz de bu konuda demek ki şu bundan şunu çıkarabiliriz. Türkiye Cumhuriyetler üzerinde elbette ki bir savunma güvenlik anlaşması çerçevesinde bir teşkilattan da bir mekanizmaya ihtiyaç var mı? Var. Belki önümüzdeki dönemde gündemde olacaktır bu da. E, bu da başka bir alan olarak önümüze çıkacaktır.
Hı hı. E, Sayın Atabay, isterseniz e, bu gündemden e, Rusya, Avrupa, e, daha doğrusu e, NATO'nun genişlemesi, Rusya'nın buna itirazı ve e, Donbas ve Doğu Avrupa'daki gerilime e, gidelim. Rusya-NATO Konseyi e, toplandı bugün. O toplantı bitti. E, verilen mesajlar e, aynı çizgilerini, kırmızı çizgileri taraflar teyit ettiler.
Ee, Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Son olarak az önce düştü önüme. NATO'nun Moskova ve Brüksel'deki misyonların karşılıklı olarak yeniden açılmasını teklif ettiğini bildirdi Rusya Dışişleri Bakanlığı ve buna henüz Rusya'nın bir net yanıt vermediği de yine e, açıklamada yer alıyor Sayın Atabay. E, gelişmeler bunlar. Yanında, yarın da Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı toplantısı yapılacak. E, bu toplantılar silsilesi e, böylece de tamamlanmış olacak. Siz ne diyorsunuz? Bu meseleyi bir, birkaç kez konuştuk sizinle daha önce ama e, biraz aynı şeyler üzerinde mi konuşuyoruz yoksa bu kriz yeni bir şeye evriliyor da tam farkında mı değiliz?
Evet. Yani bu kriz aslında şöyle, yani krizi aşmak adına bir diplomasi haftası bu hafta. Yani sizin az evvel saydığınız bu toplantılar, işte yarın AGİT toplantısı olacak en son Viyana'da.
Evet. Hı hı.
AGİT dediğimiz Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın bu görüşmeler aslında uzun zamandır devam ediyor.
Hı hı.
Rusya ile NATO nezdindeki liderler seviyesinde biliyorsunuz görüşmeler yapıldı.
A B D ve Rus liderleri.
Putin, A B D evet yapıldı ama bir neticeye varılmadı.
Hı hı.
Şimdi ortada şu var, bir Ukrayna meselesi. Aslında bu toplantılar Ukrayna düğüm noktası.
Hı hı.
Ee, sorunumuz bu, konu bu. Ee, Ukrayna Rusya'nın hemen dibinde. Ee, eğer siz NATO buraya konuşlanır, e, NATO'ya da üye olarak Ukrayna alındığı takdirde e, Rusya'nın bağrına hançer saplanmış olarak görüyor Rusya. Yani hemen gırtlaklanmış olarak görüyor. Güvenlik açısından büyük bir tehdit olarak görüyor. Ve bundan asla vazgeçmeyeceğini de ifade etti.
Hı hı.
Yani Ukrayna'nın üye olmamasından vazgeçilmesine şartına da bağladı. Biliyorsunuz bu güvenlik, e, Rusya bir güvenlik garantileri listesi verdi.
Yazılı garanti istiyor Rusya kısaca Sayın Atabay.
Yani Rusya şimdi garanti istiyor.
Yani.
Rusya ne istiyor? NATO'nun doğuya genişlemesini istemiyor. Ne istiyor? Ee, yeni, yani Ukrayna'nın ittifaka üye olmasını istemiyor. NATO'nun Doğu Avrupa'daki işte silah sistemlerinin geriye çekilmesini istiyor. Ee, buradaki askeri tesislerin bazı NATO açılan işte Romanya'dan itibaren tutun Polonya'daki tesislerin, Baltık Cumhuriyeti'nin hattındaki bazı tesislerin kapatılmasını istiyor. Ee, bir şey daha istiyor. Hatta daha köklü bir istek bu Rusya'nın isteği. NATO'nun bin dokuz yüz doksan yediden önce bölgede bulunmayan e, Bütün birliklerin geri çekilmesini istiyor. Yani Doğu Avrupa'nın boşaltılmasını istiyor bir diğer ifadeyle.
Hı hı.
Aynı zamanda işte bu donanma gemileri biliyorsunuz hem Baltık hem Karadeniz'de e, faaliyetlerinde çok yaklaşık birbirlerine e, yakın e, takipte bulunuyorlar. Burada bir risk taşıyor. E, bunun da son verilmesini istiyor Rusya.
Hı hı.
E, yani Baltık ve Karadeniz'de kısacası bir diğer ifadeyle bir güven arttırıcı tedbirler paketi istiyor.
Hı hı.
E, ve Amerika bunun karşılığında da Ukrayna'nın hemen sınırında yaklaşık e, işte bazı kaynaklar yüz elli bin, yüz yetmiş beş bin diyen var ama benim iki kademe halinde üç yüz bine yakın bir askeri e, birliğin e, derinliktekiler dahil tertiplendiğine dair tespitlerim var. E, bu önemli bir güç e, Ukrayna'nın sınırında.
Hı hı.
Amerika'da buradaki güç geri çekildikten sonra konuşalım, çekilsin konuşalım şeklinde bir argümanı var. E, dolayısıyla taraflar kısacası Mehmet Bey sizin de ifade ettiğiniz gibi ne yapamıyor?
Hı hı.
Bu konuda anlaşamıyorlar.
Evet.
Yani tarafların sundukları garantilerle güvenlik garantileri, talep ve isteklerine baktığınız zaman iki taraf da geri adım atmıyor.
Hı hı. Güvensizlik de var zaten.
E, güvensizlik de var. Ha, Rusya bunu şu şekilde kullanabileceğini iddia ediyor Amerika Birleşik Devletleri. Diyor ki e, Rusya olmayacak bir şeyi, güvenlik garantisini NATO'nun önüne sunmak suretiyle e, kabul edilemeyecek bir argüman sunmak suretiyle e, bu mazeret üzerinden Ukrayna'ya saldırabileceğini iddia ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu e, aslında Rusya bu konuda kararlı olduğunu da e, görebiliyoruz. Yani Ukrayna'yı e, eğer NATO üye yaptığınız takdirde veya Ukrayna'da bir NATO'nun tertiplenmesi gerçekleşirse e, Rusya'nın ciğerini sökmek gibi bir e, anlama geliyor Mehmet Bey.
Hı hı. Hı hı.
Bu, bu Rusya bu açıdan bakıyor. Ama NATO da kendi güvenliği açısından olayları elbette ki değerlendiriyor. O da Doğu Akdeniz'den Baltık Denizi'ne kadar olan hat üzerinde, yani kuzey-güney hattı üzerinde de bir tertiplenme arayışı, Karadeniz dahil e, arayışı içerisinde.
Hı hı.
İşte Rusya bu anlamda kuşatılma endişesi var. Belki e, Kazakistan'daki olayı da Ukrayna ile de ilişkilendirebiliriz Mehmet Bey.
Hı hı.
Yani e, Ukrayna'nın tam masaya yatırıldığı, diplomatik anlamda görüşüldüğü, görüşülmek arifesinde e, Kazakistan'daki olayların patlak vermesi, Kazakistan'a enerjinin ve dikkatin Rusya'nın yönlendirilmesi de e, belki e, NATO görüşmelerinde biraz e, köşeye sıkıştırmak açısından da bir hamle de olmuş olabilir.
Tam da bu dönemde oldu. Hı hı.
E, bu, bunu yani Kazakistan'daki olayların bu anlamda da e, tetiklenmiş olabileceğini de düşünebiliriz. E, bu, burada dolayısıyla Rusya ve NATO görüşmesi, yani bu dediğimiz e, Konsey, Rusya-NATO Konseyi toplantısından e, bir sonuç çıkmaz.
Hı hı.
Yani bu liderler seviyesine e, tekrar kalır ama e, olabildiğince tarafların çatışmaması yönünde. Yalnız burada dikkati çeken bir şey var. Zelenski bugün, e, dün e, bir beyanı var. E, Normandiya Anlaşması var biliyorsunuz. E, yani işte Donbas'taki krizin sonlandırmak, ateşkesi e, imza altına alındığı Normandiya Dörtlüsü dediğimiz ülkeler var.
Hı hı. Hı hı.
İşte Almanya, Fransa, e, Ukrayna, Rusya.
Hı hı.
E, bu, bu ülkelerle tekrardan görüşülmesi ve bir sonuca bağlanmasını istiyor. Yani ateşkesin e, hayatiyet bulmasını, yani Donbas meselesindeki e, bir krizi dondurmak isteyen bir Ukrayna fotoğrafı var.
Hı.
Bu ne anlama geliyor? E, yani Rusya'nın burada bir kararlılığını benim gördüğüm kadarıyla NATO sezimledi ve Batı bunu görüyor. Rusya'nın geri adım atmadığını görünce bir çatışma veya Rusya, e, Ukrayna'ya yönelik bir Rusya'nın angaje olmasını e, sağlayacak koşulları ortadan kaldırmak adına bir Normandiya formatı şu anda e, yani bu NATO-Rusya konseyinden bir şey çıkmayınca Normandiya formatına odaklanma gibi bir sonuç çıktığını ben e, görüyorum Mehmet Bey.
Hı. Belki Rusya'nın istediği gibi bir e, yazılı, böyle taahhütlü, baştan sona net bir anlaşma çıkmaz ama sorunu dondurmak suretiyle de Rusya'nın e, kısa vadede en azından NATO'nun Ukrayna'ya genişlemesi gündemini rafa kaldırması da mümkün. Yani söylediklerinizden ben böyle bir yorum e, çıkartıyorum.
Evet. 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 Bugün o diğer bir madde mesela siz hemen açılışta ifade ettiniz. E, biliyorsunuz diplomatik misyon var e, NATO karargahında Rusya'nın.
Hı hı.
E, tersi e, kapatılmıştı.
Kapatılmıştı karşılıklı onlar.
Yani bin dokuz yüz doksan sekiz yılında o kurulmuştu. Geçen e, biliyorsunuz iki bin bir, iki bin yirmi bir yılı sonuna doğru e, bir kriz yaşandı.
Hı hı.
O işte istihbarat meselesi üzerinden e, çekildi e, elemanlar.
Hı hı.
E, aynı şekilde iki bin bir yılında da NATO Moskova'da açtığı işte bilgi bürosu var. Yani enformasyon anlamında.
Hı hı.
Yine iki bin ikide de Moskova'da açılan askeri irtibat misyon e, heyeti var.
Sayın Atabay, son bir dakikamın içindeyim. Onu da hatırlatayım. Bir, hem aynı zamanda da toparlamış olalım.
Yani bu söylediğim tarihlerde açılan misyonların tekrar e, hayatiyet bulmasını, taraflar arasındaki daha çok diyaloğun arttırılması, gerilimin sonlandırılması açısından bir hamle olarak görülüyor bu. E, en azından yumuşatma, karşılıklı e, yumuşamayı sağlayabiliriz noktasında anlaştıkları herhalde asgari madde herhalde bu çıktı.
Hı hı.
Öyle görünüyor Mehmet Bey.
Hı hı. Ee, çok teşekkür ediyorum. Süremin de e, sonuna geldim. Daha konuşacağız bu konuları Sayın Atabay. E, çok sağ olun katkı sunduğunuz için.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.